Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size Türkçe dersinden bahsedeceğim. Türkçe dersi benim iki bin on dokuz sınavında çok kötüydü. Türkçe dersi yüzünden belki de benim tüm T Y T'm mahvoldu. yirmi dokuz doğru on bir yanlışım vardı. Bu sene çok şükür iyi yapacağım. Şimdi Türkçe ile ilgili şunları söylemek istiyorum. Dil bilgisinde bence dil bilgisini böyle altı yedi aya yaymak yerine iki üç ay içerisinde bitirip hızlıca ardından deneme çözmeniz taraftarıyım. iki üç ay içerisinde bir veya iki soru bankasıyla birlikte konularınızı dilinden anladığınız, hoşunuza giden bir YouTube kanalından dinleyip soru bankalarınızdan çözüp konular bittikten sonra da bol bol alan denemesi çözmenizi ben öneriyorum. Çünkü arayı çok e, açtığınız zaman çok sıkıntı oluyor. Yani ilk e, başladığınız, şu an sıralamasını hatırlıyor, hatırlamıyorum. İsim miydi? İsimle başlıyorduk herhalde. İsimden sonra diğer gelen konuyu çok ara, e, çok uzun zaman sonra çalışırsanız bu sefer ismi unuttuğunuz zaman çok sıkıntı olacak. Yani ben kısa süre içerisinde böyle dil bilgisini kenara atıp e, hemen artık Türkçe alan denemesi çözmeniz taraftarıyım. Şimdi e, kaynak ve kanal öner- önerilerine geçiyoruz. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar benim ilk size önereceğim YouTube kanalı zaten bu da klasik Rüştü Hoca. İsim yapmış bir hoca zaten. Rüştü Hoca'yı takip edebilirsiniz. Gayet başarılı bir öğretmen bence. İkinci sırada size bu Benim Hocam YouTube kanalının Türkçe öğretmeni Kadir Gümüş Hoca. Parantez içinde Benim Hocam yazayım da karışmasın. Bu hoca gayet güzel anlatıyor bence Türkçeyi. Yine aynı şekilde Benim Hocam kanalının e, Öznur Saat Yıldırım vardı. Öznur Saat, İnşallah yanlış yazmamışımdır ismini. Kusura bakmayın. Yine Benim Hocam kanalının öğretmeniydi. Dördüncü sırada ben bu adamı beğeniyordum ya. Şey, e, Tonguç Kampüs kanalının Türkçe öğretmeni. Tonguç Kampüs. Hocanın ismini falan bilmiyorum ama güzel anlatıyordu bence. Beşinci sırada size önereceğim kanal Zafer Öğretmen. Şimdi Zafer Öğretmen çok az abonesi olan bir kanal. E, konu anlatımlarını tamamladım bilmiyorum ama bu sene tamamlayacağını düşünüyorum. Zafer Öğretmen. Bence çok iyi bir anlatımı var. Altıncı sırada e, bu kanalın tam adını e, hatırlamıyorum. Böyle bir şeydi. K C Akademi Korhan Hoca. Korhan Hoca yazınca çıkar herhalde. Bu hoca da konu anlatım yapmıyordu herhalde de böyle ufak tefek beşer altışar dakikalık hatırlatma amaçlı deneme üzerinden tekrar videolar falan çekiyordu. Gayet başarılıydı. Şimdi size artık YouTube'da olmayan bir hocadan bahsedeceğim. Önder Hoca eskiden YouTube'da videoları vardı. Önder Hoca şu an e, bir sitede anlatıyor biliyorum der, anlatıyor diye biliyorum dersi. Ücretli anlatıyor. Yani Türkçe'de Önder Hoca'yı öneririm kullanmak isterseniz. Ama bence YouTube'da yeterli olacaktır sizin için. Önder Hoca'ya söylemek istedim. Şu an YouTube'daki videolarını kaldırmış. Sadece soru çözüm videoları var. Benim e, kanallarla ilgili söylemek istediklerim bunlar, zaten bunlardan birini illaki beğenirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi kaynak önerilerine geçelim.
Arkadaşlar şimdi kaynak önerileri yapacağım size. Kolay, orta, zor diye size ayıracağım kaynakları. Türkçe'de kolay olarak söyleyeceğim kaynaklar. Birinci sırada Birey A. Birey A. Zaten Birey'in tüm A kitapları kolay oluyor. Bir de Yayın Denizi'nin T Y T Türkçe SoruBankası. Bunlar kolay olarak yazacağım kaynaklar. Şimdi orta kaynaklara gelelim. Orta kaynaklar Bilgi Sarmal diyebilirim. Ya bu orta zor biraz. üç dört beş de bak şimdi önereceğim. üç dört beş de bunlar aslında orta zor ama ortayı ben orta olarak aldım. Bir de Palme. Palme bence şu ikisine göre daha kolay. Yani Palme biraz daha orta düzey diyebilirim. Şimdi zor kaynaklara gelelim. Yani zaten Türkçe'de e, seviyeniz belli bir tık üst, üst, üstteyse yani çok fazla kolay kaynakla bence vakit kaybetmeyin. Direkt orta zordan başlayın. Karekök T Y T SoruBankası. Karekök T Y T Türkçe SoruBankası. Bir de, bir de Limit T Y T Türkçe SoruBankası. Bu ikisi gerçekten zor kaynaklar. Yani biraz belli bir seviyenin üstündeyseniz direkt bunlardan birini alın, çözün, geçin. Yani şunlarla pek bence vakit kaybetmeyin. Ya bunlar güzel kaynaklar ama özellikle şunlar, yani bence çok zayıfsanız bunlarla devam edin. Bunlarla başlayın pardon. Benim kaynak önerilerim bu şekilde. Ee, bir de şunları eklemek istiyorum. Paragraf için ayrı video çekmeyi düşünmüyorum ben. E, çok zaten paragraf çözen biri değildim. Kendi hakim olmadığım bir konudan da çok fazla ayrıntılı bir şey çekmek istemiyorum. E, bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar deneme olarak da size, yani dil bilgisi konularını bitirdikten sonra deneme olarak çözebileceğiniz benim ilk sırada söyleyeceğim üç dört beş yayınlarının T Y T Türkçe alan denemeleri. Benim ilk önereceğim bu. Sonra yine Toprak Yayınları'nın denemeleri güzel. Şimdi şöyle, zaten benim buradaki önereceklerim bence ilk çözmeniz, çözmenizi istediğim şeyler. Çünkü iki günde bir veya günlük e, alışkanlık haline getirdiğiniz zaman Türkçe alan denemesi çözmeyi piyasada çözmediğiniz yayın kalmaz zaten. Aynı T Y T matematik gibi bunu da bence rutin hale getirin. Dil bilgisi konuları bittikten sonra. Bilgi Sarmal Yayınları'nın denemeleri yine güzel. Bir de üç D yayınlarının denemeleri de güzel. T Y T Türkçe alan denemeleri. Arkadaşlar dediğim gibi zaten e, alışkanlık haline getirdiğiniz zaman e, dil bilgisi konularınız bitince Türkçe alan denemesi çözmeyi, bunlar zaten kısa süre içerisinde bitecek. Siz artık yayın aramaya başlayacaksınız. Yani o yüzden çok fazla deneme önermeyeceğim. Söylemek istediklerim bu kadar Türkçe ile ilgili.
Arkadaşlar Türkçe biraz son yıllarda, özellikle son üç senede T Y T tarafında zorlanılan bir ders. Özellikle iki bin yirmi Y K S'nin en zor testi Türkçeydi. O yüzden bence Türkçeyi yabana atmayın. Türkçe çok can yakabiliyor. Biraz matematik hani herkesin korktuğu bir derstir. Herkes korkar yapamam der, diye düşünür ama Türkçe ummadık taş baş yarabiliyor. Benim Türkçe ile ilgili söylemek istediklerim bunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmanızı bekliyorum. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.